I've always been told to be strong on my own. If you never trust, then you can't be let down. Learn to always picture the worst to save myself from ending up hurt. But this time I fall back in your arms. I'll go into this battle unarmed. Give up control, I lose it all. Hoping I won't break if I fall. 'Cause I'm finally fragile. I'm finally fragile. Finally fragile. So I breathe in the fear that would stop me before. 'Cause I can't feel your touch if my foot's out the door. Learn to always picture the worst. It's funny how that never works. But this time I fall back in your arms. I'll go into this battle unarmed. Give up control, I lose it all. Hoping I won't break if I fall. 'Cause I'm finally fragile. I'm finally fragile. Finally fragile. Ooh, I'm finally fragile. Finally fragile.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere yeni gelecek Ocak ayı ElitePass'ı böyle. Ee, şimdi e, T C'de kahraman olduğumuz videoya geçelim. Evet arkadaşlar, maçımız başladı. Biz üç kişiyiz. Bak bizim geldi. Karşı taraf e, bir elmas dört iki kahraman. O karşı taraf da sağlam. Bakalım ne olacak. Çıkartmazsa kahramanız. <laughs> Gidiyoruz adamlardan tek yemez derken tek yedim. Allah kahretsin. Bu ilk eli verdik zaten. Emir kurtar beni. Kalkaydık ya. Olmasa artık geldi. <laughs> bir sıfır onlar aldı şu bu eli. Oynayamadım ilk el. Çift vektörü bir çekem. Çok fena oynuyorum çift vektörle. Like atmayı unutmayın. Ee, yedi yüz yetmiş aboneyiz. Son iki yüz otuz abone, bin abone. Diyorum. Hadi geçelim gidelim bakalım. Arkadaşlar rezil olduk. Bu Sas da bize yardım etti bugün. Bayağı bununla kastık. Yabancı ama. Sas önünde kanka. Ne yapıyor? Bilmiyor mu lan? Oo, adamın buzu şekil. Buna gidelim. Bam. Bir güzel ikisi yattı yere. Ver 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 ver. Gidelim, Emir'i dövüyorlar. Koşun. Helal, Emir Deagle çekti adama. Deagle basalım. Son adam Musa'yı baydı. Emir'i lan. Adamı göremedim ki. He, şu duvarın arkada mı? Oha. Kaçıyor, koş. Dur ben onu arkalayacağım. Sağda. Sağda derken önüme çıkması. Oynayamıyor. Sasuke bizim alır bu ya. Bu iyi oynuyor bizim adam.
Ha, orada pus bekle. Hadi bakalım. yirmi dört canla kurtuldu valla. Az daha gidiyordu. bir bir oldu. Şimdi bek bir şey atın lan Emir. <laughs> Şu vektör bir alamadım ki ya. Ne oldu bro? O adamsın sen. Al. Sondakini yerler yerdekilere vurdum hepsini. Sasuke bastı. Yardıma gidelim. Adamı tek bırakmayın. Derken yine tek yiyeceğiz bir yerde. Musa'yı bayılttılar. Siz kim Musa'yı bayılttınız? Oha. Bunu kim yatırdı lan? Koşun. Dur arkalayacağım onları. Aa, ben bunu bizim adam sanıyorum. Bizim Sasuke dörtlü öldürme mi yaptı lan? Sasuke dediğime bakmayın. Adamın ismi X X X. Çift vektör alacağım ya. P doksanı bir salalım. Şuradan. Bunları böyle şunun altındaki tuşla birleştirdim mi tır adam bırakmıyor valla. En kötü ben oynuyorum. Videoyu alınca böyle oluyor valla benden. Deminden beri <laughs> kaç kilo alıyorum, kaç hasar veriyorum. Şimdi geçince o bizim adam iyi vuruyor. Ama bomba atıyor. Hadi bakalım. Seri oynayacaksın ya bu vektörle. Musa'yı bayılttı. Hain. iki bir şu an. Yukarıda şimdi bana kava çekecek büyük ihtimal. O yüzden gitmek istemiyorum. Gideceğim ya da gel gidelim. Nerede la bu? Lan Sasi X. Bir çalma lan kilimi. Olmaz ulaş diyor. Baba hareketlere bak. üç bir oldu arkadaşlar. Kahramana çok az kaldı. <laughs> Oynayamasam da yani. Bakın. Bomba alalım. Adamları bomba yağmuruna tutuyorum ya.
Karşı taraf da oynuyor ya. Bizim kadar değil. Şimdi yerden mi gidelim? Onlar avantajlı gibi de yerden gidince. Biz bekliyorlar. Bir deagle çekelim mi şuradan? Gösterirler size. Oo, gitmedi. Sen buzu mu kıracaksın lan? Kır lan kırabiliyorsan. Çık Emir. Emir koş. Al sana bomba. Geberdi. Lan Sasuke bayamazsın. Sen kimsin lan? Lan Allahu Ekber. Kurtarabilirler. Görmüyorum. Göremezsin. Geldi Emir. Geldi. Emir geldi, pardon kankam. Kafanı uçar. Öyle gösterme. Bir kit basın. Sen de geber bakalım ya. Evet. Allahu Ekber. Lan. Dur sana bir sekiz yedi. Sen beni mi vuracaksın lan? Şöyle inelim. Ulan Emir baba çalmaya bak. Otomatik yapıyor bu. Evet arkadaşlar. Kar güzel maçtı. Pek oynayamasam da ama. Bakalım. Evet. Kahraman. Çok iyi. Bunları da verdi avatar falan. Güzel. Ne almışız dört kill. dört bir yendik. Hadi arkadaşlar başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.